İnşallah orada bir şeyler yapacağız. Yapacağız da. Herkes buna inansın. Benim diyeceğim tek söz bu.
Hey, wake up.
Özer abi. Özer burada mısın?
Buradayım abi. Buradayım.
Abi server tam olarak saat kaçta açılacak?
Tam olarak saat Avrupa saatine göre tam olarak saat 10'da açılım olacaktır.
Salı günü değil mi?
Evet. Yok, saat, 23'ünde.
Avrupa saatine göre ise o zaman bizden 4 saat geri mi oluyor?
10.
User in your channel started recording.
Bilmiyorum onu. Gökhan abi, Samet abi niye? Burada mısın Samet abi ya? Bu kaç saat oluyor? Kaç saat geri oluyor buraya?
O zaman abi bak şimdi 10 saat geride o ileride bizler onlar 10'da açılacak. O zaman gece 12'den sonra yani salıya ayak bastığımızda server gece restinde açılmış olacak.
Hey, wake up. User joined your channel.
Stigmata'yı açsana. Stigmata'yı aç Samet Hasan aç bir tane. Yaz yaz kardeşim, yaz yaz.
User in your channel started recording.
İstediğin o yazanlar var ya, o çekemeyip de yazanlar yazsınlar bakalım. Yaz yaz.
User in your channel stopped recording.
Tamam.
User in your channel stopped recording.
Var mı başka bir şey Baran?
Yok abi bu kadar. TS'ye geçelim abi istersen.
Yok yok dur, onu halledeceğim ben sonra. Bunları şimdi bana alacağım ben bana etkisi.
Beyler bu da kapanıştır. Son nefesine kadar gücünü Blink'ten al. O kadar. Şeklimiz kralında yok.
Tamam kardeşlerim. Hepinize iyi akşamlar. Şimdi yetkiler düzenleniyor, tamam mı? Ben şu anda yetkiyi aldım. Baran şunlara bir bana atma yetkisi şeyini bir alayım da şunlara bir bana atayım ben. Takır takır.
User joined your channel.
Abi ban atma yetkisi vermiyor bu TS bak.
User disconnected from your channel.
Yukarıya çıkacağım, salak benim elemanları da banlayacak. Kim ne kim necidir bilmiyoruz. Diyorum ki ne, benim TS var abi bizim. Bu giden TS, saldırı yiyen TS'miz yok mu?
User in your channel was banned from the server.
He. Adam şeyi kurmuş ona, güvenlik sistemini falan. Zaten benim de arkadaşım. Gidelim hepimize sunucu sahipliğini
User disconnected from your channel.
Dur dur dur. Bir dakika ban.
yine aldırırım ben.
Sen bana şimdi söyle aşağıdan kimleri banlıyorum. Teker teker banlarını atıyorum. Stranger ban. Bay bay yavrum hadi.
User in your channel was banned from the server.
Elveda. Kim? Şevo Seyfo ban. Hadi yavrum hadi, Allah versin hadi.
User joined your channel.
Hadi.
User in your channel was banned from the server.
Kim? Başka kim? Refik, tanımıyorum Refik'i.
User disconnected from your
Refik kim?
Emre, Emre bak.
channel.
Refik. Dur tamam, basma basma. Refik. Tanımıyorum seni. Ban.
User in your channel was banned. User disconnected from your channel.
Laz Gökhan. Kim?